Herkese yeniden merhaba. Bu videoda sindirim sistemini bir tekrar yapacağız. Bu video bir tekrar videosu olduğu için tabii ki bir sindirim sistemi ünitesi anlatılırken anlattığım her şeyi burada anlatmayacağım. Çok daha ayrıntılı bir anlatım istiyorsanız lütfen asıl sindirim sistemi videolarını izleyin. Ama burası ne olacak? Burası bir tekrar olacak. Ya da çok fazla vakti kalmayan için hani en azından hiçbir şey bilmiyorsam bile bu videoyu izleyerek soru yapma ihtimalini arttırıcı bir video hazırlamaya çalışacağım. Şimdi başlayalım. Sindirim sistemimizin temel amacı nedir? Kopartmış olduğumuz besinleri kana geçebilecek kadar küçülten sistem sindirim sistemidir. İnsanlar holozoik beslenme yapan canlılardır ve zaten holozoik beslenmenin de mantığı bu. Yani besinleri küçük parçalar halinde alıp ve sindirim sistemi adını verdiğimiz bir sistem boyunca çeşitli salgılar eşliğinde onu kana geçebilecek hale getirmektir. Ve bu yapılan sistemde aslında bir hücre dışı sindirim olayıdır. Ve bu hücre dışı sindirimde iki farklı sindirim yöntemi kullanılır. Bunlar kimyasal sindirim ve fiziksel sindirim. Fiziksel sindirime mekanik sindirim de denir. Aynı şey. Şimdi kimyasal sindirimde enzimler vardır. Enzim faaliyetleriyle besinin kimyasal yapısı değiştirilerek küçültülür. Bu şekilde kana geçebilecek hale getirilmeye çalışır. Asıl amacımız da zaten bunu yapmak. Ama kimyasal sindirimi biraz kolaylaştırmak adına besinleri ilk olarak küçük küçük parçalar haline getirmemiz gerekir. Burada besinin kimyasal yapısıyla oynamadan besini sadece fiziksel olarak bölmeyi amaçlarız ve bu da fiziksel sindirimdir. Ve bunu da özellikle işte dişlerle, çiğneme yani ya da kas faaliyetleriyle, çalkalama olaylarıyla gerçekleştiririz. Şimdi sindirim organlarına sırayla bakacağız ve hem sırayla organlara bakarken bir yandan da içinde gerçekleşen sindirim olaylarına da değineceğiz. Şimdi ilk olarak ağız ile başlıyorum. Ağız besinlerin ilk olarak bünyeye alındığı yer ve buradaki temel faktörümüz de çiğneme olayı. Çünkü bu çiğneme sindirim faaliyetlerini başlatan bir olaydır. Sadece çiğneme de değil aslında. Kokusunu alma, görme ve çiğneme. Bunlar da hep beraber vagus sinirinin uyarılmasını sağlıyor. Vagus siniri uyarılınca da besin daha ağzımızdayken midemize haber gidiyor ve diyor ki birazdan besinler oraya gelecek, hazırlan. Aslında çiğneme, kokuyu duyma ve besini görmek bu şekilde mideye hazırlanma uyarısını yapıyor ve bu uyarıyı da vagus siniri yapıyor. Ve vagus siniri beynimizden çıkan 10. sinir olacak ve genel anlamda sistemlerin kontrolünü sağlayan bir Otonom sinir sistemi olarak görev yapıyor. Şimdi ağzımızda nasıl bir sindirim gerçekleşiyor? Öncelikle çiğnemeyle bir fiziksel sindirim gerçekleştiriyor. Ama bizi ilgilendiren asıl olay kimyasal sindirim boyutu. Ağzımızın içine tükürük sıvısıyla amilaz enzimi geliyor. Yani ağzın bir enzim salgısı yoktur. Ağzın içerisine tükürük bezleri tükürük sıvısı boşaltır ve bu sıvı içerisinde de amilaz enzimi bulunur. Ve bu enzim karbonhidratların kimyasal olarak sindirimini sağlar. Bunda görev alır yani. Ama buradaki karbonhidrat sindirimi tamamen parçalama şeklinde değildir. Yani biz burada bir nişasta molekülünün glikozlara kadar parçalanmasını göremiyoruz. Buradaki sindirim büyük bir karbonhidratı birazcık parçalayıp küçük bir karbonhidrat haline getirmektir. Komple bir sindirim yoktur ve ağzımızda emilim de sadece bazı ilaçlar ya da bazı işte mineraller şeklinde olabiliyor. Besin emilimi yoktur. İlaç emilimi olabilir. Geldim ikinci kısma, yutak. Yutak besinlerin yutulduğu kısımdır. Yutak bölgesinin hemen altında da gırtlak bulunacak ve gırtlakta da bir gırtlak kapağı olacak. Bunun adı da epiglottis, diğer ismi. Bu yapı yediğimiz yemeğin yemek borusuna, aldığımız nefesin soluk borusuna gitmesini sağlayacak. Böylelikle boğaza yemek kaçma durumları engellenmeye çalışılacak ve bunu engellemek için yapılması gereken şey de konuşurken bir yandan da yemek yememek oluyor. Çünkü bu ikisi aynı anda yapıldığında epiglottis bunu yaparken zorlanıyor ve yemek soluk borusuna ya da nefes yemek borusuna gidebiliyor. Yutaktan sonraki bölgemiz ise yemek borusudur. Burası besinlerin yutulduktan sonra mideye ilerlemesini sağlayan bölümdür. Peristaltik hareketler boyunca bu olay gerçekleştirilir. Zaten peristaltik hareket sadece yemek borusunda değil, yemek borusundan itibaren başlayıp anüse kadar tüm sindirim kanalı boyunca gerçekleştiriliyor ve bu şekilde besin düz kasların fonksiyonuyla aşağıya doğru ittirilmiş oluyor. Buraya gelince bir de şundan bahsetmeliyiz. Sindirim sisteminin enine kesiti. Sindirim sisteminin enine kesitine baktığımızda en dışta bir bağ doku görüyorum. Ortada bir kas doku görüyorum. İç tarafta ise bir epitel doku görüyorum. Tüm sindirim kanalımız yemek borusundan itibaren bu şekildedir. Sadece şöyle bir farklılık var. Karın bölgemizde bulunan organlarımızın en dış tabakasının da dışında bağ dokudan oluşmuş bir periton zarı vardır. Ama yemek borusunda periton yoktur. Çünkü yemek borusu karın bölgemizde değil, göğüs bölgemizde yer aldığı için şu bağ dokunun üzerinde, yani dıştaki bağ dokunun üzerinde bir periton yapısını görmüyorum ama yemek borusu dışındakilerin hepsinde bunu göreceğim. Şimdi geldim mide yapısına. Şimdi midemizin şekli şöyle.
Şuraya kardiya adını veriyoruz. Buraya da pilor adını veriyoruz. Şimdi şuradaki vagus siniri az önce çiğneyerek, görerek ya da kokusunu algılayarak uyarılmıştı. Ve nereye uyarmıştı? Mideyi. Midenin kardiya bölgesini uyarıyor ve diyor ki birazdan yemek gelecek, hazırlan. Kardiya bölgesi de nasıl bir hazırlık yapıyor? Bu bölgeden hemen gastrin hormonu salgılanıyor. Bu hormon da kan yoluyla gidiyor. Midedeki iç epitel dokuyu uyarıyor ve buradaki epitel dokudan bunun kan yoluyla gittiği önemli. Çünkü hormonlar her zaman kan yoluyla taşınır. Buradaki epitel dokudan da ne yapacak? Mide öz suyu salgılanmasını sağlayacak. Ve bu mide öz suyu ne yapacak? Besinleri kimyasal olarak parçalayacak. Bu şekilde de bir yandan da kontrol de sağlanacak. Şimdi besinler bu şekilde kimyasal olarak parçalanacak ama hangi besinler? Karbonhidratlara burada hiç dokunulmuyor. Burada sadece karbonhidrat sindirimi yapılabiliyordu. Yağ ve protein üzerine etki yoktu. Mideye geldiğimizde ise karbonhidrat sindirimi duruyor. Hiçbir şey yapılmıyor. Yağ sindirimi yok gene. Sadece ne sindirimi yapılıyor burada? Protein sindirimi yapıyor. Yani mide öz suyunun içinde protein sindirebilen enzim var. Ama bu enzim proteini böyle tamamen parçalayıp aminoasit haline getirebilecek bir enzim değil. Proteinleri alıyor, birazcık kısmen küçültüyor ve bu şekilde bir faaliyet göstermiş oluyor. Midedeki emilime gelecek olursak burada da besin emilimi yoktur ama burada da ilaç ve bazı minerallerin emilimini ya da işte biraz su emilimini görebiliyoruz. Ama besin emilimi, işte aminoasit, glikoz emilimi falan böyle şeyler yoktur. Geldik bir diğer kısmımıza, ince bağırsak. Şimdi burada işler biraz karışacak. Şurada ince bağırsak görelim. Bu ince bağırsak mide ile bağlansın. Şurası midenin pilor bölgesi, burası mide, burası ince bağırsak. Şimdi bu ince bağırsağı şu şekilde göstereyim. Burada bir küçük kanal var. Bu kanal ikiye ayrılıyor. Biri kanalın bir parçası karaciğere giderken kanalın diğer parçası ise pankreasa gidiyor. Bu kanalın pankreasa giden parçasına Wirsung kanalı, karaciğere giden parçasına ise koledok, yazamadım. Koledok kanalı adını veriyorum. Bunun bağırsağa açılan bölümüne ise Vater kabarcığı adını veriyoruz. Şimdi bunlar ne işe yarıyor? Koledok kanalı safranın bağırsağa dökülmesini sağlıyor.
Wirsung kanalı ise pankreas öz suyunun bağırsağa dökülmesini sağlıyor. Tabii bunlar dökülmeyi sağlayan yer değil aslında. Yani onun içinden, kanal içinden sıvıları getiriyorlar. Vater kabarcığı ise hem safranın hem de pankreas öz suyunun, bu ikisinin ne yapmasını sağlıyor? Bağırsağa girdiği yer, döküldüğü yer. Şimdi bunlar nasıl gerçekleşecek? Şimdi ilk olarak biz şurada ne yaptık? Vagus sinirini uyardık. Uyarılan vagus siniri hemen kardiya bölgesine gitti. Gastrin hormonu salgılattı. Salgılanan hormon kan yoluyla midenin iç epitel dokusuna geldi ve buradan da mide öz suyu salgılandı. Mide öz suyu da besleri kimyasal olarak parçaladı ve bu mide öz suyu oldukça asittir. Yani asidik bir yapıya sahip çünkü yapısında hidroklorik asit var. Bu asitli olan mide öz suyu yapıldıktan, besinler parçalandıktan sonra burada bir kimus oluşur. Kimus nedir? Kusmuk. Budur. Asidik kusmuğa kimus adını veriyoruz. Şimdi bu kimus artık ne yapacak? Yavaş yavaş ince bağırsağa gelecek. Yani burada ilk olarak kimus yavaş yavaş ince bağırsağa girer. Kimus nasıl bir yapıya sahipti? Asit bir yapıya sahip. İnce bağırsak asiti algıladığı zaman hemen ince bağırsaktan kolesistokinin ve sekretin hormonları salgılanacak. Şimdi bu hormonlar ne yapacak? Sekretin diyecek ki karaciğere ve pankreasa, bu ikisine diyecek ki salgılarınızı hazırlayın. Hazırlayın. İnce bağırsağı nötralleştirin. Yani ince bağırsağın içine asidik bir bulamaç girer ve ince bağırsak buna uygun değildir. Çünkü ince bağırsakta bulunan enzimler asidik ortamda çalışamazlar. O yüzden oranın bir nötrleştirilmesi gerekecek. İşte bunun için sekretin pankreasla karaciğere gidecek ve diyecek ki salgıları hazırla, besin geliyor. Bağırsağın içini besine hazırlamamız gerekiyor. Kolesistokinin de diyecek ki safra kesesine ve pankreasa.
Salgılarınızı dökün. Karaciğeri de buraya alabilirsiniz. O şekilde de görebilirsiniz. Çünkü safra kesesi karaciğere bağlıdır. Safra kesesi karaciğere bağlı bir bölgedir. Karaciğer safra üretir. Bu safranın depolandığı yer safra kesesidir. Şimdi bunlar ne yaptı? Salgılarınızı dökün dedi. Şimdi burada, yani buraya hem pankreastan salgı gelecek, hem karaciğerden gelecek. Ayrıca safra kesesini de yazabiliriz. Bu arada safra kesesinde depolanan da gelebilir. Karaciğerin yeni ürettiği de gelebilir. İkisi de olabilir. Bir de ince bağırsağın kendisi var. İşte bu ince bağırsakta bu üçü hep beraberce besinlerin sindirimini yapacak. Yani ince bağırsak tek başına çalışmıyor. Pankreas ve karaciğerden gelen salgıları kullanarak da çalışıyor. Çünkü ince bağırsağın kendi enzimleri tek başına bütün besinleri parçalamasına yetmez. Bu nedenle ince bağırsak dışında pankreas ve karaciğere de ihtiyaç bulunuyor. Ayrıyetten şöyle bir şey daha var. Bu iki hormon beraberce mideye etki ediyor. Mide diyor ki gastrini durdur. Niye gastrini durdurtuyor? Çünkü besinler ince bağırsağa geçiyor. Artık diyor ki sana ihtiyaç kalmadı. Sen zaten görevini bitirdin. Artık besinler bana geliyor. Sen dur diyor ve midenin boşu boşuna çalışmasına engel oluyor. Ve bunu algılayan mide hemen kardiya bölgesinden gastrin hormonu durduruyor. Gastrin hormonu durunca mide öz suyu salgısı da duruyor ve böylelikle mide çalışmasını da durdurmuş oluyor. Şimdi burada neler olacak? Burada hem karbonhidrat hem lipid hem de protein. Yani bu 3 tane molekülün, hatta 3 demeyelim, nükleik asit, bütün moleküllerin sindirimi gerçekleşir ve tamamlanır. Burada bunlar olur. Ağız sadece karbonhidrattı. Mide sadece proteindi. İnce bağırsaksa hepsini yapabilecek güçte. Hepsinin sindirimi burada gerçekleşiyor ve tamamlanmış oluyor. Şimdi burada özel olarak bir safraya değinmek istiyorum. Safra yağın ya da lipitin fiziksel sindirimini sağlar.
Yani üniversite sınavında daha kaç kez soruldu inanın saymadım artık. Çok fazla var bununla ilgili soru. Safra enzim içermez. Bu nedenle yağları kimyasal olarak parçalayamaz. Fiziksel olarak parçalar. Yağları küçük yağ damlacıkları haline getirerek kimyasal olarak parçalanmayı kolaylaştırır. O yüzden bu önemli bir durumdur. Bir kişinin safrası yoksa yağ sindirimine devam edebilir ama ne olması gerekir? Beslenmesine daha dikkat etmesi gerekir. Çünkü safra olmadığında yağ sindirimi birazcık zorlaşacaktır. Emilim olayına gelecek olursak buradaki emilim olayı biraz özel. İnce bağırsakta emilim villuslar tarafından gerçekleştirilir. Şimdi villus ne demek? Mikrovillus da diyebiliriz. O şekilde de söyleyebiliriz. Aynı şey. İnce bağırsağın iç yüzeyi şu şekilde girinti ve çıkıntılardan oluşmuş durumdadır. Ve bu girinti ve çıkıntıların içerisinde de bir de damarlar var. Neler var burada? Burada bir kan damarları var. Kılcal tabii ki. Bir de lenf kılcalları var. Bunlar ince bağırsakta artık emilime hazır hale gelmiş olan besinleri emilimini gerçekleştirecekler. Lenf kılcalları yağlı maddelerin emilimini gerçekleştirir. Yağlılar buradan emilir, yağlı olmayanlarsa direkt kan kılcalı. Yağlıdan kastımız nedir? Mesela adek vitaminleri, mesela yağ asiti, mesela gliserol gibi bu tarz moleküllerin emilimini lenf kılcalları yapar ve sol lenf dolaşımı adını verdiğimiz dolaşımla bunlar kalbe gelir. Burada emilip hop kalbe geçer. Ama buradan emilenlerse diğerleri, geri kalan işte aminoasit, glikoz, fruktoz gibi. Burada emilenler ise kapı toplar damarı ile karaciğere gelir. Bu şekilde bir dolaşım izlerler. İnce bağırsaktan sonra kalın bağırsak. Şimdi kalın bağırsakta artık hiçbir şekilde sindirim yoktur. Sindirim yapılmaz. İnce bağırsakta sindirim sonlanmış durumdadır. Ama burada emilim yapılabilir. Ancak burada da villus yoktur. Şimdi villuslar zaten sadece ince bağırsaklara özel yapılardır. Diğer organlarda hiçbir şekilde villus bulunmaz. Kalın bağırsak emilim yapar ama neyi emecek? Su emebilir, Vitamin emebilir ve mineral emebilir. Sadece bu üçünün emilimini gerçekleştirebilir. Aynı zamanda kalın bağırsağın vitamin emmesinin sebebi de şudur. Çünkü kalın bağırsak içerisinde mutualist bakteriler yaşar ve bu bakteriler bizim için B ve K vitamini üretir. Bize vitamin verirler. Biz de onlara karşılığında barınma ortamı oluştururuz ve böylelikle karşılıklı bir ilişkiyle bizimle yaşarlar. İşte bu B ve K vitaminlerinin emilimini de kalın bağırsak yapabilir. Son olarak geldik anüs. Anüs de kalın bağırsağın sonudur. Sindirilemeyen besinlerin dışarı atılmasını sağlayan bölgedir. Dışkı olarak da isimlendirebiliriz. Evet arkadaşlar, bu videonun sonuna geldim. Böylelikle sindirim sistemi ile ilgili bir hızlı bir tekrar yapmaya çalıştık. Umarım buradaki konuyu anlamışsınızdır. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.